Gürkan, öğlenden sonra hazır ol, silahları hazırlayasın. Seni almaya geleceğim.
Hayırdır Salih abi? Sevkiyat bitmedi miydi?
Son sevkiyat 40'ı engelledik. Bu İHA tetiklerin ikinci bölümünü getirmediler. O nedenle o ikinci İHA tetiklerini yerini bilirim ben, onu almaya gideceğim.
Çok kalabalık mılar Salih abi?
Sevkiyat başlamadığı için azınlık olabilirler ama gene de belli olmaz. Biz dikkatli olmamız lazım. Gürkan, geldik burası. Bu bölgenin içinde saklıdırlar. Dikkatli olmamız lazım. Çünkü bunlar dağınık şekilde saklıdır.
Tamam Salih abi. Hareket edelim.
İşte ikinci sevkiyatın İHA tetikleri, ikinci tetikleri buradadır Gürkan.
Güzel operasyon Salih abi. Başardık demek. Şimdi bunları imha edelim.
İmha etmek için uygun bir yer bulup imha ederik, merak etme sen.
Bence uygun yer burasıdır Salih abi. Açıklık alan.
İşte Gürkan, birinci ve ikinci tetikleri, bütün tetikleri toplamaya başardık.
E hadi şovunu yap Salih abi bakalım. Nasıl patlatacaktın bunları görelim.